Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomda erkek yakalı pijamamızın yakasını yapacağız arkadaşlar. Bir önceki videomda pijamamızın kesimini yapmıştık arkadaşlar. Öncelikle pijamamın omuzlarını birleştiriyorum. Bakın omuzları birleştirdim. Şu şekilde katlıyoruz ve yakamızı ölçüyoruz arkadaşlar. Bakın burası klapası. Klapadan sonra 3,5 santim oturum, yaka oturumu için veriyoruz buradan arkadaşlar 3,5 santim. Şimdi bu 3,5'a kadar yakamızı ölçüyoruz. Şöyle ben ölçüyorum. Ve 18 santim geliyor benim yakam. Yani 36 santim benim yaka çevrem. Bunu kenara kaldırıyorum. Ve şöyle iki kat bir kumaş alıyorum. Kumaşımın boyu 12 santim. Eni de şöyle 27 santim arkadaşlar. Bakın burası kumaş katı. Şimdi alttan bir düz çizgi çekiyorum öncelikle. Yakamın burası arka ortası olacak arkadaşlar. Burası ön ortası. Şimdi arka ortasından tutuyorum. Şöyle 18 santim yakam için 1 santim de dikiş payı veriyorum. Ve burayı çiziyorum. Yaka çevresi ve 1 santim dikiş. Buradan 2 santim yükseltiyorum. Ve şimdi yükselttiğimiz yeri yakamızın yarısından itibaren şu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Bakın riga cetvelimi şöyle yakamdan itibaren yerleştiriyorum. Ve 2 santim yukarı alarak çiziyoruz yakamızı. Şimdi buradan 1,5 santimlik açımız var ama öncelikle burayı düz çiziyorum. Şöyle düz yukarı doğru çiziyorum. Bizim yaka açıklığımız, bedendeki açıklığımız 3,5 arkadaşlar. Şimdi burayı 4,5 yapacağız. 1 santimde dikiş payı vereceğiz. 5 santim yukarı çıkıyorum. Ve şöyle 1,5 santim dışa doğru veriyorum arkadaşlar. Cetvelimle şöyle 1,5 santim dışarı çıkarak çiziyorum. Evet, yakamızı çizdik. Şimdi tekrar şurayı ölçüyorum. 5 santim. 5 santim de buradan yükseltiyoruz ve şu şekilde Yakamızı çiziyoruz arkadaşlar. Cetvelimizin iç kısmıyla şu şekilde çiziyoruz ve yakamızı kesiyoruz arkadaşlar. Evet, yakamı. Erkek yakamız çıktı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi üst kısım, alt kısım. Şimdi tele yapıştırdığım kumaşıma geliyorum. Arka ortasına yerleştiriyorum şu şekilde. Tekrar yakamızı kesiyoruz. Arka ortalarına çıtımı atıyorum. Yakamızı açıyoruz. Ve bu şekilde yakamızı dikiyoruz arkadaşlar. Bakın. Yakamızı buralardan dikip geliyoruz. Evet arkadaşlar, yakamızı bu şekilde diktik. Ve şimdi yakamızın fazla dikişlerini kesiyoruz arkadaşlar. Bakın. 1 santim olan dikişimizi yarım santime indiriyoruz. Ve yakamızı çevirip ütüleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi ben yakamı çeviriyorum. Ütüleyip geliyorum arkadaşlar. Ütüleyeceğim. Sonra da kenarlarından şöyle bir gazi dikişi yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yakamızı bu şekilde hazırladık, diktik, ütüledik, hazır. Şimdi arka için pervaz kestik. Şimdi bu arka pervazımı buralara dikeceğim arkadaşlar. Klapamızın paylarına dikip geliyorum. Klapamıza arka pervazımızı da diktik arkadaşlar. Bakın burası klapamızın yeri. Şurası 3,5 santim yakamızı takacağımız yerimiz arkadaşlar. Şimdi yakamı iğnelemeye buradan başlıyorum. Şimdi yakayı bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Bakın 3,5 santimden olan yaka takım yerime yakamı iğneliyorum. Omzumu tutuyorum. Omuz dikişine getirerek iğneliyorum. Bu yakamın ucunu da buradaki 3,5 santimime getirip yerleştiriyorum şöyle. Bakın arkadaşlar. Burayı da böyle iğneliyorum. Tekrar omzumuzu getiriyoruz. Omuz dikişine, omuz dikişine. Bu şekilde iğneliyorum komple. Ben bu şekilde iğneleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın yakayı, bedeni, pervazı bu şekilde iğneledim. Şimdi buradan böyle dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakamızı bu şekilde taktık. Bakın. Yakamız çok güzel bir şekilde takıldı. Şimdi kolları dikeceğim. Yanları kapatacağım. İlik düğmeyi yapıp videomu bitireceğim arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, pijamamızın bitmiş hali gördüğünüz gibi yaka detayı çok hoş oldu. Siz de bu şekilde erkek yakalı pijamalarınızı, gömleklerinizi dikebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Çok hoş bir yaka oldu. Şöyle. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.